Merhaba. Bugün rahim ameliyatı sonrası cinsellikten bahsetmek istiyorum. Rahim alınması ya da histerektomi ameliyatı farklı şekillerde yapılabilir. Kimi zaman karından, kimi zaman vajinadan kapalı olarak ya da laparoskopi dediğimiz göbek deliğinden girilen bir kamera eşliğinde vajinadan rahim alınması ameliyatı gerçekleştirilebilir. Genellikle iyileşme süresi 4 ila 6 hafta kadar sürer ve bu süre boyunca gerek spor yapmak, gerek cinsel yaşantıya başlamak çok uygun değildir. Bu süre zarfında iyileşme çoğu hastada tamamlanır. Bazı hastalarda nadiren iyileşme süresi daha uzun olabilir ve hastalar kendilerini 6. haftanın sonunda da cinsellik için hazır hissetmeyebilirler. Bunun için acele etmelerine gerek yoktur. Rahim ameliyatının çoğu hastada psikolojik etkileri de olabilmektedir. Bazı hastalarda bir kayıp hissine, kişinin kendini biraz düşük modda hissetmesine, depresif hissetmesine yol açabilir. Rahim genelde üremeyle, kadınlıkla ve cinsellikle çok fazla ilişkilendirilen bir organ olduğu için birçok hastanın başlangıçta böyle hissetmesi normaldir. Ancak bunun geçici bir durum olduğu, geçici bir duygu olduğu unutulmamalıdır. Bu tür duygularınız varsa bunu hekiminizle ya da partnerinizle konuşmanız çoğu zaman işe yarar. Eğer ameliyat sırasında eş zamanlı olarak yumurtalıklar da alındıysa hasta hormonları azalacağı için menopoz belirtileri yaşamaya başlar. Menopoz belirtileri bazen ateş basması, mood değişikliği, depresif hissetme, uyku bozukluğu ve cinsel istekte azalma şeklinde görülebilir. Hatta belli bir süre sonra hormonal azlığa bağlı olarak vajinada kuruluk ve buna bağlı cinsel ilişki sırasında ağrı, yanma gibi belirtiler olabilir. Bunların tamamı için çözüm mevcuttur. Özellikle vajinal kuruluk için lokal olarak uygulanabilen, vajina içerisine yerleştirilen östrojenli fitiller ya da kremler doktorunuz tarafından önerilebilir. Ayrıca kayganlaştırıcı eczanelerde satılan kremler kullanabilirsiniz. Aslında çoğu zaman histerektomiye sebep olan patoloji, örneğin miyom, kist, apse ve benzeri sorunlar giderildiği için cinsel ilişkide daha önce yaşamakta olduğunuz ağrı sorunu azalacaktır. Yine hamile kalma korkusu olmadığı için de cinsel yaşantınızın daha olumlu etkilenebilmesi mümkündür.
Tek cinsel organımızı rahim gibi düşünmek ya da rahim ağzı gibi düşünmek yanlış bir davranış. Çünkü çeşitli çalışmalarda rahimin tamamı alınan ya da rahim ağzı bırakılan hastalar karşılaştırıldığı zaman cinsel isteklerinde ya da orgazm sıklıklarında bir fark olmadığı gözlemlenmiştir. Kadınlarda cinsellik için önemli olan vajina, klitoris, labiumlar yani dudaklar alınmadığı için yalnızca rahimin alınması aslında cinsel yaşantıda, cinsel istekte ya da orgazm sıklığında bir azalmaya yol açmaz. Yaşadığınız sorunlar, isteksizlik ya da keyif alamama ya da genel olarak depresif hissetme durumu zaman içerisinde düzelecektir. Tek yapmanız gereken sabretmek, partnerinizle bu konuyu konuşmak ve eğer sorun düzelmiyorsa doktorunuza bu konuda başvurmak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.